Aras, buraya kurabiye koyacağım. Bunu ama yemeyeceksin, tamam mı?
Tamam. Biliyorum.
Burada duracak.
Niye? Yemiyorum ben. Ben yemiyorum.
Değildim.
Kız acıdı mı? Hanımefendi acıdı mı? Bir de yere bandını yemişsiniz.
Teteskop.
Çok.
Çi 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 çi. Bugün kaymaklı günümdü. Ama sen kaymaksız koymuşsun.
Göz neden kapalı?
Sen neden kalks takmadın? Sen evde mi unuttun kalksını?
Çantamda.
Kas mı?
Peki neden otobüse binmedin? Ama tehlikeye düşebilirsin.
Ne bilmedin dedi?
Otobüse binmedi.
Ya da bir yerini koyabilirsin.
Ne alaka?
Merhaba.
Merhaba.
Boynundaki nedir acaba?
Kravat.
Kravat.
Efendim?
Kravat var.
<laughs>
Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşesiceler.
Şemsiyenin dışında şemsiye.
O pick-up, bu pick-up, şu pick-up.
Şemsiyeler.